Efendim yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Türkiye yolculuğumuza Adıyaman merkezden devam ediyoruz. İnşaat diyeceğiz efendim. Çok kıymetli bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Ramazan Bey olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere neler aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Ramazan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Ramazan Bey, aslında burada vermiş olduğunuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama öncelikle biz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Ramazan Çelik. Ee, bilgisayar mühendisiyim. Ee, Adıyaman doğumluyum. Burada büyüdük. Ee, iki çocuk babasıyım. Biri kız, bir erkek.
Allah bağışlasın.
Ee, bu şekilde teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, şirketin genel müdür yardımcısıyım. Ee, kurucu müdürümüz Tevfik Bey burada olmadığından dolayı şu an ben sizinle konuşuyorum, görüşüyorum.
Harika. Buradan Tevfik Bey'e de selamlarımızı iletmiş olalım. Şimdi öncelikle ben buranın bir kuruluş hikayesini dinlemek istiyorum Ramazan Bey sizlerden. Peki sektöre giriş hikayesi nasıl başladı? Öncelikle bunları dinleyebilir miyiz sizlerden?
Ee, kuruluş hikayemiz şu şekilde. iki bin yirmi bir yılında kuruldu Tevfik Bey'in öncülüğünde. Ee, tabii çok farklı sektörlerde, çok farklı alanlarda çalışmalarımız oldu. Ee, asrın felaketi olarak ifade edilen e, yirmi altı Şubat depreminden sonra daha sağlam yapılar, güvenli yapılar oluşturmak amacıyla inşaat alanındaki faaliyetlerimizi arttırdık.
Aslında felaketle birlikte bu sektörde düzenli bir şekilde hizmet vermeye başladık. Şimdi inşaat alanında izledik ama alan oldukça geniş bir alan. Biraz hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Peki neler yapıyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri Ramazan Bey?
Daha öncesinden, yani deprem öncesinde dış ticaret, tarım, eğitim gibi pek çok, hayvancılık gibi pek çok sektörde işler yaptık. Ama dediğim gibi deprem sonrasında özellikle bu bölgenin de ihtiyaçları doğrultusunda inşaat anlamında çalışmalarımızı arttırdık ve bu alana yöneldik daha fazla. Tabii sadece burada değil, çeşitli illerde de çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca şu an en büyük faaliyetimiz yerinde dönüşüm projeleri. Bu anlamda konut, ticari yapı projeleri üretiyoruz. Kat karşılığı inşaatlar yapıyoruz. Her projenin başından sonuna kadar, mimarisinden statik yapısına, ince işçilikten anahtar teslimine kadar tüm süreci üstleniyoruz. Bu anlamda sektöre getirdiğimiz tünel kalıp sistemi, yerden ısıtma, çelik konstrüksiyon çatı, ankrajlama, çift taraflı fileleme gibi yeniliklerle çok şükür çok hızlı bir ivme kazandık ve hızlı bir büyüme e, sağladık. Özellikle inşaat sektöründe tüm projeleri gerçekleştirmekteyiz. Hali hazırda Adıyaman, Malatya, Yalova, İstanbul ve diğer illerimizde devam etmekte olan pek çok projemiz bulunmakta. Bunun yanında inşaatın en önemli tamamlayıcılarından olan işte mobilya üretimimiz devam etmekte, bir yandan P V C üretimimiz devam etmekte. Ya bu anlamda E, kendi ekosistemimizi de kurmaya çalışıyoruz. Yani e, inşaatın gerekliliği olan ve bu işin daha sağlam, karşı taraf için de bizim kendi maliklerimiz için de daha az maliyetli olacak şekilde, onlar açısından söylüyorum, daha kaliteliyi,
Aslında tek bir elden çıkıyor bütün inşaat anladığım kadarıyla, değil mi?
aynen, aynen bu önemli bölgenin, çünkü sektör çok fazla gelişti. Çok büyük ihtiyaçlar var bu anlamda. Ee, bu ihtiyaçları karşılayabilecek kalifiye eleman problemi yaşamamak açısından da bizim e, bu anlamda da elimizi taşın altına koymamız gerekti. E, bu anlamda da işte çeşitli üretimler yapmaya başladık ve bunun devamı da gelecek mecburiyetten geliyor. Yani şu anda mobilya üretimi, mobilyada çok büyük eksik ve ihtiyaç var fakat e, bölgenin e, ne diyeyim talep var, karşı, bu talebi e, karşılayacak e, bir yapı yok, bir e, organizasyon yok.
Talep var ama karşılayamıyoruz.
Bunları mecburen e, sırtlanmak, üstlenmek zorunda kaldık. Bu anlamda da e, bazı yatırımlar yapmak zorunda kaldık ve yapmaya da devam edeceğiz. Hani e, bu ihtiyaçlar doğrultusunda. Çünkü ben e, şöyle bir örnek vereyim. Yani bir mobilyayı biz üç ay bekleyemeyiz. Çok fazla projemiz var. Ee, yaşadığımız için söylüyorum. Ee, beklediğimiz oldu ama bunu minimize etmek, zamanında teslimatları gerçekleştirebilmek için de gerekli yatırımları yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz inşallah. Şu anda hali hazırda e, mobilya devam ediyor. P V C üretimi devam ediyor. İşte betonla ilgili bazı girişimlerimiz var. Ee, süreç içerisinde yatırımlar yapmaya devam edecek yani bölge içerisinde.
Harika. Şimdi yerinde dönüşüm yapıyoruz dedik ama ben bu konuyu biraz açmak istiyorum. Çünkü bu noktada çok fazlasıyla bilgi kirliliği de var. Peki yerinde dönüşümü yaparken işleyiş nasıl ilerliyor? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Hemen bahsedeyim. Ee, büyük bir felaket atlattık. Allah hepsini rahmet eylesin. Gerçekten çok zor günler geçirildi burada. Ee, yerinde dönüşüm anlamında işte devletimizin işte Çevre Şehircilik, AFAD, belediye koordinesinde gerçekleştirmiş olduğu bir imkanlar var. Bu anlamda e, devletimiz e, yerinde dönüşüm kapsamında yer, kendi yerinde yapmak, yani yıkılan evini yerinde yapmak isteyenlere e, yardımda bulunuyor. Tabi e, kredi kısmı da bayağı uygun e, vade şekliyle vesaire. iki yıl ödemesiz, işte sekiz yıl e, vade yapıyor. O şekilde bir, o da hibe sayılır aslında. Hakikaten burada çok güzel bir destek var. E, bunu sağlıyor ve kişiler de geri kalan, üstten tabii ki işte şeyin dairenin ebatına göre değişiyor bu. Bir miktar ortaya çıkıyor. bir buçuk milyon lirasını devlet karşılıyor. Geri kalanı da kişi kendi cebinden karşılayarak dairesinin sahibi olabiliyor. Veya ikinci bir şey var, yerinde dönüşümün dışında kalmak isteyenler, onlar da işte devletimizin yapmış olduğu TOKİ'ler kapsamında orada TOKİ dairelerine yerleşebiliyorlar. Onların da yine aynı şekilde işte yüzde altmışını devlet karşılıyor, yüzde kırkını kendi ceplerinden ödeyecek şekilde bir imkan sağlanıyor onlara da.
Ee, ikisini yapmak isteyenler de olabiliyor. Hem TOKİ alıp hem yerinde dönüşüme katılmak isteyenler olabiliyor. Onlar da TOKİ'yi alıyor. Ee, yerinde dönüşüm kısmını da kendi cebinden karşılayarak yapabiliyor. Yani bu şekilde yerinde dönüşüm yapılabiliyor. Evet.
Harika. Bu noktada peki e, yerinde dönüşüm için bir başvuru sürecimiz var mıdır? Onu da biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Başvuru sürecimiz var. Hatta şu anda son günlerindeyiz. Tabii burada e, mülk sahipleri önce bir müteahhitle anlaşıyorlar. Ondan sonra işte e, sözleşmeler imzalanıyor. Çevre şehircilikte gerekli e, işlemler başlatılıyor. Ondan sonra da işte, işte yapının ruhsatı alınıp işlem başlıyor yani.
Harika. Şimdi bence bu sektörde en önemli olan konulardan birisi de projelendirme aşaması diye düşünüyorum. Peki bu noktada projelendirme aşamalarında nelere dikkat ediyoruz? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Projelendirme e, zemin etüdüyle başlıyor. Yani öncelikle şu kontroller yapıyorlar. Bu zemin gerçekten sorunlu mu değil mi? Önce o e, zemin etüdü yapılıyor. Zemin etüdü yapıldıktan sonra zeminde herhangi bir sıkıntı varsa onlar e, gideriliyor önce. Yani şu anda işte çeşitli yöntemlerle ankrajlama var, e, enjeksiyon yöntemi var, jet grout diye bir yöntem var. E, bu jeoloji raporunun durumuna göre buna karar veriliyor. O karar verildikten sonra o işlem gerçekleştiriliyor. İşlem bittikten sonra arsadaki o problem giderildikten sonra da e, projelendirme başlıyor. Tabii maliklerle beraber işte mimarlarımız çalışıyorlar. E, karşılıklı güzel bir plan hazırlanıyor. O plan çerçevesinde de e, işlemleri başlatıyoruz. Projeler çiziliyor yani.
Harika. Şimdi aslında bu noktada can güvenliği çok kıymetli ama bir o kadar bence mimarisi de önemli diye düşünüyorum.
Tabii ki. Aynen, aynen tabii ki.
Peki bu noktada mimarisi yapılırken nelere dikkat ediliyor? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Biz kendi projelerimizde yaptığımız sözleşmelerde her siteden üç tane şey temsilci seçtiriyoruz. O temsilciler bizim ve maliklerimiz arasında kontak kuruyorlar. Yani iletişimi onlar sağlıyorlar. Biz maliklerimiz ve mimarlarımızı buluşturuyoruz. Onlar beraber plan çiziyorlar. Yani plan dediğimiz evin oturumu, işte salon nerede olacak, ban, aynen mutfak nerede olacak, bunların yeri belirleniyor.
Konfor alanları aslında belirleniyor.
Tabii e, dairenin büyüklüğüne, ebatına göre bir yapı ortaya çıkarılıyor. E, Bunu malik ve şey mimarlarımız beraber yürütüyorlar bu süreci. Ondan sonra da e, o süreç onaylandıktan sonra, plan onaylandıktan sonra e, mimarlarımız diğer proje kısmına, projenin kısmına geçiyorlar bu şekilde.
Şimdi bu noktada aslında evet projelendirme önemli, can güvenliğimiz önemli ama aynı zamanda termin sürelerimiz de çok kıymetli diye düşünüyorum.
Termin sürelerinin kısaltılması amacıyla özellikle bazı girişimlerde bulunduk. Bu girişimlerden en önemlisi de tünel kalıp sistemi. Tünel kalıp sistemi hem inşaatların daha sağlam olması hem de termin sürelerini kısaltma açısından büyük avantaj sağlıyor. Şöyle bir örnek vereyim. TOKİ tünel kalıp sistemiyle çalışıyor ve rüştünü ispat etti bu depremde. Gerçekten TOKİ'nin yapmış olduğu Bölgede bence on binden fazla, işte bu deprem bölgesinde on bir ilde on binden fazla daire var ve çok şükür hiçbirinde bir şey olmadı. Yani kimsenin kimseye zarar gelmedi bu anlamda. Biz de bu sistemi getirdik. Bu sistem hem hızlı hem de daha sağlam olmasını sağlıyor yapıların. Bu anlamda yine az önce de bahsetmiştim, işte kendi mobilyamızı üretmek zorunda kaldık ve şu anda ciddi bir yatırım yapıldı onunla ilgili. Kendi P V C'mizi üretmek durumundayız şu anda, üretiyoruz, şu anda üretimi devam ediyor. Termin sürelerimizi kısaltmayı bu şekilde hedefledik. Zaten biz maliklerle konuştuğumuzda da yani olabildiğince bunu bir yılın üzerine çıkarmadan, sözleşme sürelerimiz genelde on beş ay, on sekiz ay şeklinde ama hatta on beş ayı geçtikten sonra, on sekiz ay geçtikten sonra zaten kira yardımı yapmak durumunda kalıyoruz. Ama biz e, sözleşmenin de haricinde bir yıldan önce insanları evlerine yerleştirme taraftarıyız İnşallah. Bunun için de gerekli şeyler yapıyoruz yani.
Harika. Hızlı bir işleyiş var aslında. Bir senenin içinde teslimatını gerçekleştirmiş oluyoruz demiş olalım kıymetli izleyicilerimize.
Aynen, aynen. Ya bizim...
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Evet, inşaat ayağında varız dedik ama mobilya ve P V C alanında da varız dedik.
Hı hı. Aynen.
Bu noktada peki sadece kendi bünyemiz için mi çalışıyoruz diğer alanlarda?
Hı hı. Ee,
Destek de atıyor muyuz yani inşaat firmalarına?
şu anda şu anda yerinde dönüşüm kapsamında e, hali hazırda devam etmekte olan çok fazla projemiz var. E, yapımını üstlendiğimiz bu projelerin tamamladıktan sonra, yani e, mobilya seviyesine geldikten sonra tabii ki onu ikinci plana koyamıyoruz. Önce onun işini tamamlamak durumundayız. E, bu anlamda kendi işimizin olmadığı zamanlarda piyasada iş yapabiliriz yani.
Harika. Şu anda yoğunuz ama ilerleyen zamanlarda tabii ki de piyasaya da çalışacağız demiş olalım kıymetli izleyicilerimize.
Tabii ki. Hı hı. Aynen.
Şimdi aslında kötü bir olay yaşadık. Asrın felaketini yaşadık ve bazı bölgelerimiz ciddi anlamda hasarlar aldı ve şu anda inanılmaz şekilde korkuyorlardı evlere girmeye.
Evet, evet, evet.
Bu noktada aslında ürün kalitesi de çok önemli diye düşünmekteyim. Peki ürün kalitesini nasıl sağlıyoruz? Bu ön yargıları nasıl kırıyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Ee, ürün kalitesi şu anda gerçekten bölge çok zor zamanlardan geçti. İnsanların, e, ya herkesin bir kaybı var. Komşusunu kaybeden, eşini, dostunu, arkadaşını, akrabasını kaybeden insanlar çok. Ee, bu anlamda biz sağlamlık zaten. Bizim sloganımız da zaten güçlü yapılar, güvenli yaşam şeklinde. Yani güçlü yapılar oluşturup insanlara güvenli bir yaşam alanı oluşturmak istiyoruz. Temel prensibimiz bu. Bu tünel kalıp sistemi gerçekten dediğim gibi az önce de konuştuk zaten. Ee, sağlam yapılar oluşturma anlamında başlatmamızın sebebi de bu zaten. Ee, Rüştünü ispat etmiş, az önce de söylemiştim zaten onu örnekleriyle gösterdiğimizde ve binanın zaten yapısını gördüklerinde yani kale gibi görünüyor gerçekten. Komple betondan bir yapı düşünün. E, duvar kısmı çok az. E, hepsi beton ve e, tünel kalıpta şöyle bir durum var. Komple e, çelik hasırla üretiliyor. Her duvarın kendine ait çelik hasırı işte ve demiri farklı oluyor bunun. E, öyle olunca da insanlar o yapıyı görünce tabii yine sıkıntı yaşayanlar var. Yani o psikoloji düzeltmek zor. Ee, ama o yapıyı görünce, e, o sağlamlığı görebiliyoruz. Çünkü sonuçta hani mühendis olmaya gerek yok yani onu görmek için. Ee, gördüklerinde biraz daha işleri rahatlıyor. Bu TOKİ örneklerini veriyoruz. Yani insanların içini rahat etmesi için vesaire. Bu şekilde insanlarla e, o sağlamlık konusunda bir e, kafalarındaki o deprem tamam olacak ama deprem olduğunda ben güvendeyim e, hissini uyandırmaya çalışıyoruz.
Harika. Şimdi şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var. Peki sizleri onlardan ayıran en büyük özelliğiniz ya da farkınız nedir diye sorsak Ramazan Bey.
Hı hı. Teşekkür ediyorum bu soru için. Yani bizim işe bakış açımız gerçekten farklı. Yani Yönetim Kurulu Başkanımız Tevfik Bey daha öncesinde vermiş olduğu bir röportajda şöyle bir ifade kullanıyor. Yani burası deprem bölgesi, ganimet bölgesi değil. Gerçekten biz yapıya baktığımızda, işe baktığımızda biz burayı, bu projeyi daha sağlam, daha güvenilir, daha estetik nasıl gerçekleştirebilirizin derdine düşüyoruz. Hani bu bakış açısıyla yaklaştığımızdan dolayı sanki yaptığımız bütün evler kendi evimizmiş gibi, işte bütün ticari alanlar kendi ticari alanlarmışız gibi o özveriyle ve yani gerçekten o hassasiyetle davranıyoruz. Öyle olunca da projelerimiz çok şükür sağlam bir şekilde devam ediyor yani.
Harika. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve bu güzel hizmetlerden faydalanmak isteyeceklerdir. Peki sizlerle nasıl irtibata geçebilirler?
E, sosyal medya, medya adreslerimiz var, web sitemiz var. Yani arama kısmına, Google arama kısmına adımızı yazdığında zaten gerekli bilgilerin hepsi çıkıyor. Burada bunu paylaşmayalım şimdi. Ee, oradan yazdıklarınızda şeye kadar, konumumuza kadar her şey mevcut zaten. Hani Adıyaman'dayız, yani merkez olarak Adıyaman'dayız ama Malatya'da da yine büromuz var. Orada da faaliyet gösteriyoruz. Ee, İstanbul'da faaliyet göstermeye devam ediyoruz ama telefon, web üzerinden istedikleri gibi erişebilirler bize yani.
Harika. Aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım.
Hı hı.
Peki geleceğe dair plan, projeler ne yönde olacak? Hedefleriniz ne yönde peki?
Güvenli, sağlam, kaliteli ve estetik yapılar oluşturmaya devam etmek istiyoruz. Firmamızın ambleminin, logosunun, adının olduğu her yerde insanlar kendini güvende hissetsin, daha sağlam bir yapının içerisinde olduklarını bilsin istiyoruz. Ve bu anlamda çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz. İşin özünde sağlam yapılar oluşturmak istiyoruz.
Peki buradan Ramazan Bey son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, güvenli bir yapıyı, güçlü bir yapıyı oluşturmak e, Sadece işte seçilen malzeme, yapılan sistemle ilgili değil. Yani e, biz burada gerçekten büyük bir ekibiz, güçlü bir ekip, iyi insanlar, sağlam çalışanlar gerekiyor bunun için. E, bu anlamda Yönetim Kurulu Başkanımız Tevfik Bey gerçekten çok büyük emekler veriyor. Yani onun hakkını vermem gerekiyor burada. Ee, ona buradan özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yine aynı şekilde bütün projelerimizde yanımızda olan, bizi destekleyen işte mimarlarımız, mühendislerimiz, saha çalışanlarımız, burada ofiste büyük emekler veren, işte evrak işleriyle, fatura işleri vesaire uğraşan ofis çalışanlarımız ve bizimle aynı hassasiyeti taşıyan bütün paydaşlarımıza ben teşekkür etmek istiyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle bizler sizlere çok teşekkür etmiş olalım ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz Ramazan Bey.
Ben e, sizde de ayrıyeten teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun, var olun. Adıyaman'ımıza tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Hoş bulduk. Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size alanında öncü olan firmamızın hem başarı hikayesini hem de bölgede vermiş olduğu hizmetleri aktardık dilimizin döndüğünce. Şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın. Hoşça kalın.